Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Fenerbahçe ile Hatayspor bugün saat on dokuzda Ülker Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Spor bir kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Yasin Kol. Takımların son durumlarına baktığımızda Fenerbahçe'de bu sezon içinden çıkılmaz bir hal almaya devam ediyor. Önce lige ve kupaya havlu atan Fenerbahçe, Avrupa Kupası'nda da evinde şok bir yenilgi alarak işini zora soktu. Son Giresunspor maçında kopuk kopuk iyi oynasa da Perşembe günü oynadığı Slavia Prag maçında takım halinde çok kötü oynayarak mağlup oldular. Bireysel olarak Slavia Prag'ın çok üstünde bir takım olsa da takım organizasyonu hiç yoktu. Bu nedenle takım organizasyonu iyi olan Slavia rahat bir galibiyet aldı. Bu sezon içeride oynadığı hiçbir maçta Fenerbahçe'nin geri düşmemesi gerekiyor. Çünkü taraftar hemen tepki gösteriyor. Bu da futbolcuları olumsuz yönde etkiliyor. Hatayspor ise lige iyi başlamıştı. Uzun süre ikinci sırada Trabzonspor'u takibi sürdürdüler. Ancak onlar da uzun zamandır istikrarsız gidiyorlardı. Son Göztepe galibiyetiyle kötü gidişatlarını durdurdular. Bu maçta taraf seçimi yapmak çok zor. Ancak her iki takımın da defanstaki sıkıntıları nedeniyle bol gollü bir maç beklediğimi söyleyebilirim. Her iki takıma da başarılar. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.